Hepinize merhaba benim bebeklerim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü YouTube videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuz hayır derse ölersin, yani her şeye evet çekiyoruz bugün. Bugün ben Begüm'ün, Begüm'le benim kölem oluyor.
Ne desem evet diyeceksin mi?
Evet.
Tamam.
Her şey evet. Arkadaşlar eğer bu videoyu izliyorsanız bana destek amaçlı artık bir yüz bin olalım bence. yüz bin abone ulaşalım. Abone olursanız ve en önemlisi like atarsanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Şimdi Begüm, bugün her şeye evet diyoruz değil mi?
Evet.
Sen salak mısın?
Evet.
Bana para verir misin?
Param yok ki.
Param var. Evde çıkarken gördüm.
Vallahi. Bak. Burada maske var.
Param var. Evde çıkarken gördüm, yalancı. Sende bir elli T L para var.
Ah, ah.
Ver. Ver.
Ah, bu kadar param var.
Var.
Ara bul! Ara bul!
Arayan, arayamayacağım biliyorsun. Buralarda bir yerde para var. Ver. İğrençsin ya.
Babaanne styling.
Tamam.
Saçma sapan hareketler yapma. Böyle mi? Beni alışverişe götür, alışveriş yapacağım.
Maddi bir şey olmaz.
Alışverişe götür, alışveriş yapacağım.
Sana direkt para vereyim, çıkalım buradan. Video çekmeyelim.
Hayır ya, yapacağım, alışveriş yapacağım.
Allah bana belamı versin. Öyle bir YouTube videosu çekiyorum ki. Kız bir aydır bu anı bekliyor.
Tamam lan, almıyorum da hadi ya.
Oh be arkadaşlar, kendimi üç yüz T L ile kurtardım ya. Almıyorum diyor, giderken bile <laughs> alıyor. Efendim.
Daha almıyorum, almıyorum.
Almıyor mu?
Yok yok.
Tamam hadi gidelim.
Daha almıyorum. Bu da indirime girmiş. Almıyorum, almıyorum.
Arkadaşlar şimdi Yapı Kredi hesabında e, bin T L para var. Şimdi buradaki parayı şimdi yukarı atalım. Tamam. Arkadaşlar şimdi Begüm parayı bu karta biliyor Yapı Kredi hesabına. Ben de buraya attım. Şimdi bu kartı Begüm'e veriyoruz. Şimdi Begüm alışveriş yapamıyor. Sen böyle yaparsan ben de böyle yaparım Begumbeylice. Beni zor durumda bırakmasaydım böyle. Hadi şimdi gidelim. Beğendin mi alışverişleri?
Niye limit yetersiz dedi kartta?
Sen gitmişsin paraları çekmişsin benden habersiz.
Çekmedim ben para falan.
E alışveriş yapma.
Bir sürü kıyafetimi geri bıraktım senin yüzünden.
<laughs> Arkadaşlar. Ama benim suçum mu?
Rezil oldum kasada ben.
Ama benim suçum mu?
Senin suçun.
Sen ben ne benim suçum?
Ne yaptın paraları, bugünkü paraları ne yaptın?
Bende para yoktu ki.
Vardı.
Yoktu yoktu.
Vardı biliyorum. Ben kendime içecek aldım iki tane.
İçiyor musun?
Meyve suyum nerede?
Burada. Dur petini vereyim bir dakika.
Metin ne yaptın bunun?
Düştü yolda. Ver ben koyacağım. Onu içemezsin. Ben içeceğim.
O...
Bunun ellerini yıka.
He?
Bunun ellerini yıka.
<laughs> Öyle mi?
Bunun ellerini yıka. Öyle.
<laughs> Begüm.
Ellerini yıka.
Öyle mi? Tamam. Ver.
Adana'nın şalgamı, ellerini yıkar, mangalı. O ne biçim laf?
Tamam yeter yeter. Şimdi onu ayranın içine döker misin? Ve içer misin?
Oo, ayranlı şalgam benim sevdiğim.
İçine meyve suyu da kat.
<laughs>
Kat meyve suyu da kat.
Öyle olmaz o.
<laughs>
Gerizekalı.
Yakın yakın alalım, yakın çekim alalım. İçer misin onu? Sonuna kadar. Hadi. Kardeşim sessiz. İçer misin onu? Begüm'cüm lütfen hadi.
Ellerini yüzüne sür hele önce.
<laughs>
Ellerini yüzüne sür.
Ama yaptın haksızlık.
Sür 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 sür. İyice iyice iyice. He.
İç onu. İç iç. İç biraz daha.
Vallahi çok güzel.
Ee, yalan söylüyorum. İç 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 iç. Afiyet olsun. Ayran içmeden önce içine tükürmüştüm. Bir şey olmaz değil mi? İğrenç. Haşim sana sarılıyorum artık.
Öf ama aşkım bunu atıyorsun. Aşkım aşkım aşkım. Orada sallan. Orada sallan.
Nerede?
Böyle böyle böyle. Orada orada.
Sen manyaksın. Ben nasıl orada kafayı üstü sallanayım?
Sallan sallan hadi.
Ayakkabılarını çıkarır mısın? Ayakkabılarını çıkarır mısın lütfen?
Ama benim güzel ayaklarımı herkes görmesin.
Bunu alacağım, notlarına yazacağım. Bu kadar basit. Ben nasıl sallanacağım orada ya? Haşim düş, kafa üstü düşerim.
Düşme sen de. Ama bunu yiyebilirsin.
Hayır.
Bunu yiyebilirsin.
Peki bak iğrenç olursan içinden geçerim.
Bak. Bunu sonuna kadar ağzına sok.
İğrençsin böyle değil mi?
Bir de ayağımı öp. Hadi. Bunu yap.
Vallahi billahi bu çok ağır yaptı. E bu sen çok ağır yapıyorsun.
Sok, hayır hayır. Orası değil, orası temiz yeri. Burası.
Sen ne yapıyorsun?
Bunu izle bak ne yapıyor Mehmet abi. Sok onu ağzına. <laughs> Şimdi.
Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim.
Şimdi bir de ayağımı öp. Öp alnına koy. Ayağımı öp alnına koy. Bu güzel ayakları öpmek senin için bir şereftir.
Seni döverim.
<laughs> Alnına koy. Tamam, harçlığını sonra verecek.
Sen bittin.
Şimdi orada git sallan. E ben böyle ne yapacağım?
Ayaklarını kuma sokar mısın lütfen ya?
La sokarım, ne var ki, kum mu? Değil mi? Tertemiz kum.
Benle gelir misin peki?
Bundan yaratıcılık sıfır.
Murat çok yüksek.
Hadi
Bebeğim Murat çok yüksek. Vallahi bir şey oldu bana.
İşte yükseklik korkunu yen.
Aşkım.
Mehmet. Aşağı atla lan.
on beş me on beş metre.
Sallanamıyorum bari aşağı atla. Atla lan.
Aşkım on beş metre manyak.
Sana kum döktüm, atla, bir şey olmaz. Mehmet hadi.
Arkadaş yeri görüyor musunuz siz? on beş metre, on beş.
Atla lan.
Kurban oldum on beş metre. Tamam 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 tamam.
Atla lan.
Vallahi bile bu kız inisi.
Atla. Atla. Atla abi evet. Salak ellerini oradan tutsana.
Aşkım atlayamam, çok yüksek.
Öplek ben şimdiye çoktan atlamıştım. Atla lan.
Atla lan sen.
Buradan atlarsan yüz bin olacak.
Ne? Arkadaşlar buna, buradan atlarsam ben yüz bin yapar mısınız? Yapmıyor musunuz? Tamam yapmıyorlar mı?
Kanka yapıyorlarmış.
Ben sallanmayı dedim ya. Tamam atlarım. Her şey Begüm için. Eğer Begüm'ü seviyorsa buradan atlarım.
Ne?
Tamam buradan atlarım.
Tamam oradan atla. Bir yerden atla artık. Salak aynı hissettim.
Ay.
Mehmet biz evden çıkarken sadece kahvaltı yapmıştık. Ben çok acıktım. Şimdi Mehmet kum yesin.
Kapağını denize sok. Kapağını denize sok.
Tamam sen önce kumu ye.
<laughs> Ben bu benim Begüm'le son YouTube videom arkadaşlar. Eğer başıma bir şey gelirse polis.
Bakın. Küçük parça ya.
Kum yenilir mi kurban oldum.
Yenir yenir.
Aşkım vallahi seviyorum seni. Sarılayım sana.
Bana sarılma.
Sevgili. Aşkım sar, sarılınca şefkatli oluyorsun.
Bunu ye. Bunu ye.
Tam, tam sarılayım ben sevgime. Benim aslan.
Ay aşkım sana kıyabilir miyim ben? Evet. Hadi ye.
Biraz daha sarılabilir miyim? Aşkım abi.
Biraz daha uzatırsan tırnağımın arasındaki pislikleri sana yediririm.
Kurban oldum.
<laughs> Tadı güzel mi? <laughs> Tadı.
Dişlerini göster. <laughs> Ağzını göster.
<laughs>
Kapağını denize sokar mısın?
Ayaklar.
Kapağını denize sokar mısın? Hastalan. Git.
Her videoda denize giriyorum ya.
Sen çağırırsan sevgilini. Kafanı sok. Hadi.
Bununla su dökeyim bari ama kafama su
Burnunu sok burnunu. Hadi burnunu sok. Hadi bak ben kıyamadım sana valla. İnsaflı bir insanım be.
Ayakım buz gibi oldu.
Çek çek orayı çek orayı çek.
Hadi taşı hadi. Bu tarafta ayakkabılarım. <laughs>
Beni seviyor musun?
Evet.
<laughs> Bana niye işkence ediyorsun?
<laughs>
Bu benim YouTube videomdu. Ben sana yapacaktım.
Ama ben sana yaptım. Tamam beni bir bırak. Kendim yürürüm ya.
Oh.
Oh mu biraz daha taşı.
<laughs>
Sırtında taşı şimdi de. Hadi hadi ço tıkı tık tıkı tık eşek ço tıkı tık tıkı tık. Yavaş yavaş. Tamam beni burada yavaş bırak. Sert bırak yavaş. Yavaş bırak. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Biraz acemi oldu videomuz. Çünkü neden aklımızda bir şey yoktu. Doğaçlama ilerledik. Bir sonraki video gelsin istiyorsanız like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada saçlarım nasıl olmuş?
Bir dahaki videoda yorumlarda yazabilirsiniz Begüm'e ne yapmak istedim ya da Begüm bana yapsın, onları da yapacağım. Bir dahaki videoda bir hafta sonra gelir part ikisi. Sizleri seviyorum. Abone olun, yerinizi alın. Kendinize bakın, görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bu arada Begüm saçını ne yapmıştın sen?
Kaynaklarımı çıkardım.
Çok yakışmış. Sarılayım.
Sarıl.
Şımarma hemen. Ee, kendinize iyi bakın, görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz.